Hancı başlıyor.
Demleyelim çayları, başlıyor bizim hancı.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Başlıyor bizim hancı.
Hangi seçiliyor?
Sonbahar mevsiminde rüzgarlı, güneşli bir günden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Ben Deniz bu hanın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı günler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Tarihlerin 19 Eylül 2022 Pazartesi gününü gösterdiği Lasa'da yepyeni bir hancı ile daha yeniden birlikteyiz. Eğer sizler de hancının hanına katılmak, bu handa konaklamak istiyorsanız yapacağınız tek bir işlem var. O da şu an izlediğiniz kanala abone olmak. Abone olduktan sonra eşe dosta bu kanalı tavsiye etmeyi, bölümlerin altına yorum yazmayı ve daha sonra like atmayı unutmazsanız bendenizi fazlasıyla memnun etmiş olursunuz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden dilerseniz programımıza her daim destek veren Kanmak Makina'nın videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Kanmak Makina 0212 519 53 89 sizler için birbirinden kaliteli makineler üretiyoruz. Çıt çıt makinesi, elektronik kartı KM10, 2 yıl garantili %100 yerli üretim, motorlu presler hariç elektrikli tüm marka ve modellere uygun. Sitemizden bu makineleri daha detaylı bir şekilde inceleyebilir, telefonla bize ulaşabilir, bu ürünleri online olarak satın alabilirsiniz. Şimdi siparişi ver, bir iş gününde adrese teslim, %5 havale indirimi. www.kanmak.com.tr Kanmak Makina, bir dünya markası. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Şimdi hancının bohçasına geçiş yapalım.
Hancının bohçası.
Son iki bölümdür sevgili Peygamberimize vahiy gelmesi konusunu işliyoruz. Bugün de inşallah bu konuya devam edeceğiz. Diğer Bekri'ye göre Hazreti Hatice validemiz sevgili Peygamber Efendimiz'i karşılar. Yüzüne dikkatli dikkatli bakar ve sonra alnından öper. Babam anam sana feda olsun. Ben senin yüzünde şimdiye kadar hiç görmediğim bir nur görüyor. Sende şimdiye kadar hiç duymadığım bir koku duyuyorum der. Sevgili Peygamberimiz beni örtünüz, beni örtünüz der ve ürpermesi geçinceye kadar sarılıp yatar. Hazreti Hatice annemiz, ya Ebelkasım neredeydin? Ben seni aramak için adamlar gönderdim. Hira'dan Mekke'ye kadar seni arayıp geri döndüler der. Sevgili Peygamberimiz, ey Hatice, bir takım ışıklar görüyor, sesler işitiyorum. Vallahi şu putlardan ve kahinlerden nefret ettiğim kadar hiçbir şeyden nefret etmiyorum der. Bu yüzden bana cinlerin musallat olmasından korkuyorum.
Der. Hazreti Hatice annemiz, ey Abdullah'ın oğlu, böyle söyleme. Seni bunlardan Allah esirgesin. Ey Kasım'ın babası, Allah seni hiçbir zaman böyle yapmayacak, sana cinleri de musallat etmeyecektir. Ben biliyorum ki sen doğru söylersin. Emanete riayet eder, akrabalarla ilgilenirsin, güzel ve iyi ahlaklısın. Ey amcamın oğlu, sabret. Vallahi ben senin bu ümmetin peygamberi olacağını umuyorum. Hiç korkma. Allah seni hiçbir zaman utandırmaz, üzüntüye uğratmaz. Çünkü sen akrabana bakar, işini görmekten aciz olanların yüklerini taşırsın, yoksula kimsenin vermediğini verir, kazandıramadığını kazandırırsın. Misafirleri ağırlarsın, uğradıkları musibetler ve felaketlerde halka yardım edersin der. Bugünlük hikayemiz bu kadar. Gelecek bölümde Allah nasip ederse sevgili Peygamberimize ilk vahiy gelmesi kısmıyla inşallah birlikte olacağız.
Hancının bohçasından.
Şimdi dilerseniz programımızın ikinci bölümü olan Enes'in Köşesi'ne geçiş yapalım.
Enes'in köşesi başlıyor.
Yeni bir Enes'in Köşesi'ne hoş geldiniz. Size güzel bir hadisleri paylaşacağım. Zinanın dünyada üç fenalığı vardır. Güzelliği giderir, fakirliği getirir, ömrün kısalmasına sebep olur.
Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Güzel bahçemizden sunumlarını gerçekleştirdiğimiz programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Veda sözleriyle aranızdan ayrılmak istiyorum. Gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim Şaban Dikmen YouTube televizyon kanalında kalsın. Bir sonraki hancıda görüşebilmek dileğiyle eşi benzeri ortağı olmayan, tüm noksan sıfatlardan münezzeh olan, öncesi sonrası olmayan, her daim var olan varlığın sahibine, Yüce Allah'a emanet olun.
Garibim her taraf bana yabancı. Dertliyim, çekinme be sor hancı. İlk önce kımıldar hafif bir sancı. Ayrılık sonradan kor yavaş yavaş.
Hancı sona erdi.
Hancı sona erdi.
Hangi kapatı kapanıyor? Annesi verdi.